Hocam, iletişim nedir tanımlar mısınız?
İletişim, taraflar arasında duygu, düşünce ve bilgi alışverişidir.
Peki hocam, niçin iletişim kurarız?
İnsanın duygu, düşünce ve bilgisini paylaşmasında belirli gerekçeleri olacaktır. İlk akla gelen iletişim gerekçelerini şöyle sıralayabiliriz. Kendini ifade etmek için, yaşamak için, paylaşmak için. Bu maddeleri artırmak mümkündür.
Bizler için iletişim ne zaman başlamıştır?
Bizler için iletişim doğduğumuzda başlar ve ölüme kadar devam eder. Şunu unutmamak gerekir. İletişim kurma doğuştan gelen bir yetenek değildir. Zaman ilerledikçe öğrenilip geliştirilebilir. Bebeklik halimizi hatırlamıyoruz. Tepkilerimiz bilinçsizdi ama acıkınca veya huzursuz olduğumuzda ağladık. Altımız kuru, keyfimiz yerinde olduğunda da gülümsedik. O dönemde iletişimi böyle kurduk. Bilinçli iletişim kurmayı büyüdükçe öğrendik. Mimikleri veya konuşarak iletişim kurmayı öğrenmemiz biraz vakit aldı.
Hocam, insanoğlu için iletişim ne zaman başladı?
Aslında bu sorunun cevabı insanoğlunun yaratılmasıyla başladı olabilir. Ancak ilk çağa ait konuşma kayıtları olmadığı için biz bu başlangıcı günümüze ulaşmış duvar resimleri olarak kabul edebiliriz. Bu sebeple insanoğlu için iletişim ilk çağ insanlarının yapmış oldukları mağara resimleriyle başlamıştır. Kullanılan teknik ve yapılan çizimler bizlere ne kadar basit gibi görünse de bu resimleri yapan insanlar o andaki duygu ve düşüncelerini bu çizimlere yansıtmayı başarmıştır. Örneklerdeki duvar resimlerine görmüş olduğunuz gibi o dönem insanlarının yaşam biçimleri ve avlanma teknikleri hakkında bu resimleri inceledikçe bir fikre sahip oluyoruz.
İletişim her yerde, her zaman var diyebiliriz o zaman.
Tabii ki mesela günümüz için örneklendirmek gerekirse sabah kalktık, yüzümüzü yıkadık ve günaydın diyerek iletişim kurmaya başladık. Artık gün boyu iletişim kurmaya devam edeceğiz. Günaydın diye cevap verdi karşımızdaki kişi. Yine gün boyu bizimle iletişim kurulmasına müsaade edeceğiz. Bu ve benzeri iletişim döngüsü gün boyu devam edecek. Biz istesek de istemesek de iletişim durmayan bir süreçtir.
Bir arkadaşımızla konuşmak veya bir arkadaşımızın bizimle konuşması. Bir firmanın broşürü, alışveriş yaptığımız yerin kartviziti, televizyon, internet, broşür, davetiye, seminer, gazete, konferans, telefon, katalog, radyo, insanlar vesaire vesaire. Tüm bu unsurları değerlendirdiğimizde sabahtan akşama kadar bizlerin iletişimden uzak kalması mümkün değildir. Konuşmak, sohbet etmek, internet kullanmak, film izlemek, müzik dinlemek, broşürler, kataloglar, billboardlar, afişler, basılı materyaller, trafik levhaları, piktogramlar, hatta ambalajlar ve bu ambalajlara ait etiketler. Her zaman her yerde bizimle iletişim halindedir. İletişimi biz başlattığımız gibi diğer tarafta iletişimi başlatabilir.
İletişimde taraflar hakkında bilgi verebilir misiniz?
Bir kişinin kendisi ile olan iletişimi, kendisi ile sağlıklı iletişim kuramayan kişinin psikolog ihtiyacı olabilir. Kişinin kendi kendisiyle konuşması, işlerini planlaması, kişinin kendisiyle olan iletişimine örnek verilebilir. Diğer bir örnek ise kişinin inancı gereği Allah ile olan iletişimi, inancı gereği olan bir iletişim, yapmış olduğumuz ibadetler ve dualarda iletişim çabamıza örnek verilebilir. Bir kişinin karşısında bir topluluk ile iletişim kurması, okulda öğretmenlerimizin bizlere ders anlatması buna örnek verilebilir. Diğer bir örnek ise bir topluluğun başka bir toplulukla iletişim kurması, toplantı ve panel gibi platformlar, spor karşılaşmalarındaki taraftarlar buna örnek verilebilir. Diğer bir örneğimiz bir topluluğun bir kişi ile iletişim kurması, öğrencilerin derste öğretmenlerine sorular sorması buna örnek verilebilir. Ve son örneğimiz bir kişinin canlılar ile iletişim kurması, annelerimizin çiçeklerle konuşması hep bize enteresan gelmiştir. Aynı zamanda evcil hayvanlarımıza verdiğimiz komutlarda bu iletişim biçimine örnek verilebilir. Sonuç olarak iletişim için iki taraf gerekmektedir. Biz bu taraflardan iletişim kuranı gönderici, iletişim kurulanı alıcı diye tarif etmekteyiz.
Hocam, iletişim seçilebilir bir olgu mudur? Seçme hakkına sahip miyiz?
Bu kadar iç içe olduğumuz böyle bir kavramı yok saymak imkansızdır. Yine de iletişim seçeneklerine ve seçme hakkına sahibiz. İletişim kurma çabası içinde bir arkadaşımıza bir takım bahaneler sunup iletişim kurmayabiliriz. Bir broşüre göz atmayabiliriz. X bir programı T V'de izlemeyebiliriz. Bir insanın gün içinde çok sayıda iletişime maruz kaldığı bir gerçek. Biz seçme hakkımızı kullanıp tasarım duygusundan yoksun olanları bir kenara atıyoruz veya ilgilenmiyoruz zaten. Ayrıca belirtmek gerekir ki bu kadar iletişim yoğunluğu korkunç bir rekabette beraberinde getirmekte. Rekabet ortamı da bizlerde yoğunluğa ve kafa karışıklığına sebebiyet verebilmektedir. İletişim kurma çabası birçok yanlışı, tutarsızlığı ve kimlik arayışını da beraberinde getirebilmektedir. Mesaj dikkatli seçilmez, iletişim aracı yetersiz veya doğru tercih edilmez ise sonucun iyi olmayacağı aşikardır. Gün içinde çöpe atılan broşürleri, dijital ortamdan sildiğimiz uygulamaları, reyting almayan T V programlarını ve benzeri yer yer görmekteyiz. Bu konuda hepimizin örnekleri olacaktır. Buna rağmen sakladığımız veya defalarca okuduğumuz, incelediğimiz basılı iletişim unsurları, kaçırmadığımız ve izlemekten zevk aldığımız televizyon veya radyo programları ve dijital dünyada kullandığımız birçok uygulamada hayatımızda yer almıştır.